Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
34, 1945 Gülsen Ceyhun.
Nerede doğdunuz, çocukluğunuz nerede geçti?
Erzincan, Can Erzincan'da doğmuşum. Evin en küçük çocuğu benmişim. 16 tane çocuk olmuş annemin ama hepsini büyütememiş. 5 tanesi kalmış, gerisi hep ölmüş gitmiş öbür dünyaya. 16 çocuk doğurmuş. Yazık olmuş benim anneciğime, değil mi?
Hangi okullarda okudunuz, öğrencilik hayatınız nasıldı?
İlkokulu Erzincan Atatürk Okulu'nda okudum. Ondan sonra Kız Meslek Lisesi'ne gittim. Ondan sonra Almanya'ya gittim. Orada iş yeri açtım. Orada çalıştım ve Almanca konuşarak müşterilerimle çok güzel irtibat kurdum. İki tane kızım oldu. Biri Betül, biri Aytül. İkisi de çok tatlıydı. Ellerinden tutuyordum, iş yerine getiriyordum. Yanımda oturuyorlardı. Mamalarını yediriyordum. Ondan sonra büyüdüler, evlendiler. Şimdi çok tatlı torunlarım var. Vallahi bir gün trene binecektim. Tren geldi, evimiz de çok yakındı. Koştuk. Trene binmek üzereyken trenin kapısı pat diye omuzuma bir vurdu. Hala omuzumun ağrısından duramıyorum.
Ya.
Ya vurdu tren kapısı ve hemen oradan birisi beni içeriye çekti. Yoksa ölecektim. Anladın mı? Vallahi bak. Bak kolumu kaldıramıyorum çocuğum. Yıllar geçti. Vallahi bir köy bahçemiz vardı Erzincan'da. Aman Allah'ım, meyvelerin bin bir çeşidi, ağaçlar kocaman, böyle kayısı kuruları, kayısıların çeşidi bin bir çeşidi. Ondan sonra topluyorduk. Bir de bakıyordum babam arabayla, at arabasıyla yollamış ağabeyimi. O da diyor ki getir bunların hepsini, babam istedi. Ben de oradan saklıyordum. Birkaç şey götüreceğim kadarını götürüp pazarda satış yapıyordum. Anladın mı? Çok açık göz bir kızmışım ben. Vallahi bak. <laughs> Beğendin mi tatlım? Almanya'ya gittim. Karanlık, yağmur var, sis var, is var. Efendim, dedene bir iş, Rheinstall'da iş yeri açtılar. Nasıl biliyor musun? Eve geliyor, o üstü başı zift, yağlı kara. Ondan sonra evde banyo yapsa o banyonun her tarafı simsiyah oluyordu. Öyle ağır kirli bir işteydi. Yani o evde orada bayağı oturduk. Benim iş yerimde güzeldi terzi dükkanı. Fakat biz orada daha biraz daha otursak dedem bu dünyadan çoktan gitmiş olurdu.
Öldürüyordu, öldürüyordu biliyor musun? Ne hastalıklar çekti. Kaç kere kalp ameliyatı oldu. Kalbini aşağıdan yukarıya açtılar. Allah'a şükür şimdi iyi kötü yaşıyoruz bir tane. Doğayı çok seviyorum. Güneşe bayılıyorum. Çocukları çok seviyorum. İsmail Bey, o biraz ağır ayak, hızlı hızlı gelemez. Biraz yaşlı adam dede. Dede çok büyük kalp ameliyatları geçirdi. Dedeciğim gelsene, çocuk seni arıyor. Delikanlı çocuk değil artık, büyüdü bu. Bu küçük çocuk ama küçük çocuk değil, büyüdü. Ah Leyla'm, dağlar dumandır Leyla'm. Na na ni na ni ni na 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 ni na ni na nam. Tattiri dittiri tattiri tatta ta tattiri dittara ta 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 tara tattaram. Oh Leyla'm, dağlar dumandır Leyla'm.
Buyurun gelin. Belgesel çekiyoruz. Eşinize sarılın, kapanış yapalım.
Merhaba, merhaba hanımefendi.
Efendim Berkay diyemeyin, Baha bu beyefendi.
Seçime mi giriyorsunuz?
Yalnız yanlış konuştun. Torununun ismini bilmiyor musun beyefendi? Onun adı Baha. <laughs> Ben seviyorum Baha'yı.
Ne için seviyorsun?
Çok tatlı benim torunum dedesi.
Otur şuraya bakalım.
Bu şeker, bu son kaymak bu. En küçük bu. Bu
Efendim bu İskenderun'daki sandalyelerin büyüklüğünde, İskenderun'da sandalyelerin büyüklüğü bu kadar. İsmail Özdemir.
Allah Allah.
1938 doğumlu. Annemin adı Remziye, babamın adı <laughs> Bekir.
Babanın adı ne? Bekir mi, Tekir mi?
Erzincan'ın Kiğ köyünden İzmit'e, Kocaeli'ne geldik. İstanbul'da yaşıyoruz ama Kocaeli'de çocuklarımız olduğu için yaşlılığın vermiş olduğu sıkıntıdan dolayı onların himayesi altına girdik.
Allah Allah. Çocuklar sana bilmiyor ki neler yapıyor.
Evet.
Seviyor seni.
Her gün yemek servislerimiz, alışverişlerimiz noksansız temin ediliyor.
Yalan konuşuyorsun.
Yani bu hayatta yaşama amacı, motivasyon kaynağı nedir?
Ameliyat atlattım, bypass.
Bypass.
Daha diğerlerinden de oldum. Sonradan da kalp kapakçığı değiştirildi. Ayaklarımda ödemler meydana geldi. Onun tedavisini yapıyorum. Her gün biraz yürüyorum. İlaçlarımı alıyorum. Ama bugünlerde biraz daha iyiyim.
Oğlum Baha Yılmaz, torunum.
Torunun. Oğlun değil o senin torunun, torunun. Küçük torun.
Yani onlar da küçük oğullarımız. Ondan sonra kamerasını bir denemek amacıyla bizi videoya çekiyor.
Yaşıyorsun, onu anlat bana.
Ne mi yaşıyorum?
En mürşit ilimdir.
Neden yaşıyorsun?
Allah'ın vermiş olduğu ömrü ben geriye itemem. Allah ne ömür verirse onu yaşamak mecburiyetindeyim. Allah biraz daha ömür verirse birlikte yaşarız. Vermese de bay bay.
Bay bay. <laughs> Canım daha erken hele otur oturduğun yerde. Bizim dede vardı 110 yaşında öldü. Dur hele daha 25-30 senemiz var.
<laughs> Bu buketi bana verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Kamera çalışıyor mu, çalışmıyor mu?
Çalışıyor. Senin için kamera özel çalışıyor.
<laughs>
<laughs>
Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.
Bye bye.
Bu bize bu imkanı tanıyanlara çok teşekkür ederim efendim.
Dede.
Bir anı inşallah ileride buna bakarken bizde de anırlar.
Sağlıkla biraz daha yaşamak isteriz.
<laughs>
Canım ölme, dur açık. Allah Allah. <laughs> Anırlar.
Ya yanlış oldu.
Daha yaşayacağız be.
Orayı düzeltebilirsiniz.
Allah'ın izniyle daha 20-30 senemiz var. Allah Allah.
Bir de fotoğraf çekelim bakalım.
Kalbimin şen bülbülü, fikrimin ince gülü, kalbimin
Dararam dararattam dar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 am. Çetin dede
Ben tıraş oldum dede bugün.
şen
neslin var. Çok
Bakayım he.
bülbülü.
güzel olmuş ama kim yaptı?
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah.